Ömer Faruk'a Tell Kulturverein Eğitim Kursumuzun zarf içerisindeki hediyesini takdim ediyoruz. Teşekkür ediyor musun?
Teşekkür ederim.
Ama ben duyamadım.
Teşekkür ederim.
Şunu tutar mısın Ömer Faruk? Heh, şöyle bir resim. Biraz daha aşağıdan yüzün görünsün. Resim falan sanırım çekecekler. Alkışlıyoruz. Ömer Faruk Boz kardeşimize de yine kursumuzun zarf içerisinde güzel bir hediyesi var. Bunu da takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Annenizden babanızdan Allah razı olsun. Şimdi yerine gidip uğurlayabiliriz. Heh, sen de hoş geldin. Belgenin önünde tutuyorsun, resim çekecek olursalar.
Eşte diplom.
Yok, evet. Tamam mıyız? Zarf içerisinde hediyesini takdim ediyor. Buradaki bu topluluğa ne diyorsun? Herhangi bir duyguların varsa söyle yani. Ya da teşekkürle bağla işi.
Teşekkür ederim yani.
Okey. Alkışlıyoruz kardeşimizi. Hediyesinizi huzurunuzda takdim ediyoruz. Buyur. Bakayım. Sen de belgeni bu yanıma geliyorsun. Yusuf yanıma geliyorsun. Tut bakayım belgeni. Evet, yine Yusuf İslam Sağlam kardeşimize de Tell Kulturverein kursumuzun zarf içerisinde hediyesi var. Değerli kardeşimi de alkışlıyoruz.
Evet.
Teşekkür de var mı?
Ederim. Teşekkür ederim.
Bravo. Ama onun suçu yok. Herhangi bir soru sormamıştık. Hediye. Muhammed nasılsın?
İyiyim.
Ne var ne yok?
Ne?
Şey yolunda mı?
Evet.
Bravo. Muhammedciğim al bunu. Hemen önüne belgeyi, sade belge. Peki hocana ne söyleyeceksin?
Teşekkür ederim.
Anne babana ne diyorsun?
Şimdi biliyorum. Teşekkür ederim.
Bravo. Her şeyden memnun musun?
Evet.
Bravo. Biz de senden memnunuz. Bugün burada belgeni aldın. Tell Kulturverein olarak yine Muhammed kardeşimize güzel bir zarf içerisinde hediyemiz var. Beytullah nasılsın?
İyiyim.
Yaklaş bana. Beytullah çok kısa ama o sen bir tane bir şey yapıyordun ya, bir yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Müzik söylüyor.
Evet, çok kısa, çok kısa.
Evet. Evet, şimdi sen bu belgeni tutuyorsun. Önce belgeyi, resim çekiliyorsun. Çünkü yakışıklılara resim çekiyoruz. Tell Kulturverein olarak ona da bir zarf hazırlanmış. Huzurunuzda zarfı takdim ediyorum. Bakalım Beytullah ne diyecek bu konuda.
Teşekkür.
Teşekkür ederim. Almanca söyle. Almanca söyle.
Dankeschön.
Ben alkışlıyoruz Beytullah kardeşimi. Teşekkür ederim ben. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Bu senin artık. İrfan Yalçın. İrfan Yalçın nasılsın?
İyiyim.
Heyecan var mı?
Evet.
Çok mu?
Çok. <laughs>
Peki. O zaman heyecanı gidermek için önce biraz resim çekil. Belgeni tut. Şöyle abilere karşı, amcalara karşı dur. Hocana ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Bravo. Anne babana ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Değil mi? Seni buraya gönderdikleri için. Biz de sana teşekkür ediyoruz ki böyle çalışkan olduğun için. Ve bugün bu belgeni alıyorsun. Davetlilerimizin huzurunda biz de sana Tell Kulturverein olarak zarfını takdim ediyoruz. Hediyeni. Tamam mı? Teşekkür ederiz. Resim mi çekileceğim? Buyur.
Bir dakika aşağı insene.
Anılcığım gel bakayım. Anılcığım nasılsın?
İyiyim.
Heyecan var mı?
Var.
Doğal olarak heyecan olur ama heyecan yapma, biz varız burada. Şimdi önce belgeni alıyorsun. Şöyle bir iki poz resim çeksinler. Üstad gel. Gel. Şimdi Nurullah Bey çocuğunuz Yasin-i Şerif'i ezberledi. Belgeyi siz alın o zaman onun yerine. Birkaç resim çekerler belki. Ondan sonra da sizin duygularınızı alıyoruz. Ne söylemek istiyorsunuz?
Şimdi ben çocuk az önce Ahmet Hoca'ya teşekkür etti. Bana da etti. Yani hakikaten o kadar insan Kur'an'la coşuyor ki, heyecanlanıyor ki yani bu hayatta bir hadiste diyor ki Peygamberimiz "İc'alû humûmekum hemmen vahide." Dertleriniz bir olsun. Derdimiz Kur'an. Derdimiz çocuklarımızın dini eğitimi. Dertler bir olunca sıkıntılar bir türlü azalıyor, bir türlü paylaşılıyor. Allah bir türlü kolaylık veriyor elhamdülillah. Ben de ona teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet.
Tebriklerimi diliyorum.
Nurullah Çağan kardeşimizin hediyesini babasına takdim ediyoruz. Güzel bir alkış alalım. Biz de teşekkür ederiz. Nerede baba? Baba burada. Babayı alıyoruz. Resim çekeceğiz. Resim çekeceğiz. Evet. Aleykümselam.
Şimdi baba, siz nasıl buluyorsunuz?
Vallahi iyi yani, Allah'a şükür memnunuz. Oğlumuzdan da memnunuz tabii bu arada. Hocamızdan da sağ olsun. Yardımcı olduğu için, destek olduğu için teşekkür ediyoruz onlara. Yani diyeceğimiz bu.
Biz de teşekkür ediyoruz. Tunan, sen ne diyorsun anne baban için?
Onlara teşekkür ediyorum.
Peki, biz de sana teşekkür ediyoruz. Şimdi belgeni alıyorsun. Babanla beraber birkaç resim çeksinler.